Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Berat. Bugün sizlerle bir de uzun sonra Catsnackbar sezon bir gameplay part altmış altı hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu. Ve daha var her zaman gibi. Oğlum daha üç saat ne, en sevdiğim ne ulan. Ben yirmi dakikayı oynarım daha hiç yok. Biraz da oynayalım yirmi dakika, canım çekti de. on iki dakika kadar kalk, on beş dakika ile yirmi dakika aldık biz bize. Doğruya doğru mu? Doğruya doğru. Şuraya yaklaştıralım. Biraz artsın değeri oğlum. Ana yüz yedi vardı doğru. Şu yüz bir yapalım. Hadi yüz iki yapalım, sizi mi kıracağım? Şunu da arttıralım. Şunu arttıralım bir. Bayağı arttı. Güzel güzel. Ulan. Eski sonsuz çarpı sonsuz daha iyi ama bu nasıl iş? Ne biliyorum, her şey istediğimizi yapıyordu. Şu anda yapmıyor. Affedersin ama yapa yapa içinden geçtiler. E ne oldu? Sonuç olarak üçte biri gitmesine ne oldu? Aa dur, biz buna ne yaparız biliyor musun? Bunu mu bassam mı acaba? Canım çekti. Bas abi. dört seviye olsun. Ah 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 ah. Easy abi, bu kadar basit. Oh. Vay be. Ulan eskiden ne oynardık biz bu oyunu. Canım çekti lan. Eh.
Oğlum var ya. Vay be. Biz eskiden neydi öyle. dört dakika oldu, ne çabuk oldu lan. Şu olsaydı tüm menü fiyatları beş katı, o zaman rahattı. Vay be, eskiden neydi öyle. Vay be. Manzara neydi böyle ya? Aga be. Ha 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 ha.
Oha. Harbi oyun bayağı içinden geçildi. İçinden geçildi lan oyunun. E. Oha. Harbiden bak. yedi dakika oldu lan video. Daha var rahatsız. Çünkü iki seçeneğim ya on beş dakika çekeceğim ya ilk giriş ya da on yirmi dakika. Ama ben on beş dakika tercih edeceğim. En sevdiğim rakam on beş ya da yirmi. altı dakika kaldı amına koyayım. Speedrun bildin lan. E.
On dakika oldu. beş dakika kalıyor.
Ben bu hayattan gerçekten iyi doyuyorum ya. Ve on saniye kaldı. Çok müthiş. Tamam, beş tane tamam yeter. Neyse arkadaşlar, bir CatNap Bar sezon bir gameplay part altmış altı sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen videoyu destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.